İşte, işte, işte Bufo bufo. Halk arasında siğil kurbağası olarak geçiyor. Bakın. Didik didik ederim şimdi. Büyüklüğü görüyor musunuz? Bu bir dişi. Şurada, şurada bakın. Zehir demeyelim de zararlı bir salgı biriktiriyor ve düşmanlarından o şekilde korunmaya çalışıyor. Bunlar normalde kara kurbağası senede bir defa bir defa e, sulara geler, gelerek eşleşmeye çalışıyorlar. Eşleşiyorlar, çalışmıyorlar, eşleşiyorlar. Bunlar da tehlikeli bir girişimde bulunmuşlar. Kurum, kuruyan, artık akmayan, yani suyu gitgide azalan yaklaşık bir buçuk iki metre derinliğinde bir e, havuza atlamışlar. Oraya yumurtlayacaktı bu hanımefendi, bu güzellik. Fakat, fakat e, havuzun suyunun gitgide azaldığını hesaba katamamışlar. Havuzun suyu azalmış, bir karış kalmış ve buncazlar da orada kal kalmışlar. Bunlar çıkıp gitmesi gerekirdi. Gidememişler. Bakın üzerlerindeki siğile benzer çıkıntılar. Bu çıkıntılardan dolayı işte halk arasında siğil kurbağası deniliyor. Bizde kazan kurbağası derdik. Ben mesela bunlara kazan kurbağası. Herhalde büyüklüğünden dolayı çok büyükler. Kazan kurbağası denir. Bakın hala bu havuzun pis, çürümüş yosunları içerisinde. Şöyle alt kısımlarına falan bakalım. <laughs> Bu hanımefendi. Yat lan yat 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 bak avucumda yat. Oh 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 ne oldu? Ne oldu? Ağzı falan kocaman ya. Kocaman. Türkiye'de iki türü var. Anadolu'dakinin adı Bufo Bufo Bufo. Trakya'dakinin adı Bufo Bufo, yanında e, bilmem ne sus şeklinde geçiyor. Şimdi bakmam lazım ona Latince ismi. Şunun ayaklarının büyüklüğüne bakın. Şöyle göstereyim. Şuna bakın ya. Ele geliyor yani. <laughs> Ele geliyor. Erkeğin ebatlarını gösterelim. Bakın erkeği daha bir kibar, daha bir küçük. Dişi ve erkeği aynı anda yakalamak mucizevi bir olay. Aa, yavaş yavaş tabii. Küçük olması da aynı zamanda ne oluyor?
Dinamikliği, aktifliği. Bakın bezleri görüyor musunuz? Daha bir şiş. Gözlerinin hemen üstündeki şu bezler zehir bezleri, zehirlerini orada taşıyor. Siğil yapmıyorlar. İnsanlardaki siğillerle bundaki e, siğillerin yapıları çok farklı. Bizdeki siğil, e, siğil virüsü bunlarda yok. Bu yüzden kesinlikle siğil miyil yapmaz. Ama ellediğiniz zaman elinizde buluşan salgılar işte gözünüze sürdüğünüzde veyahut dudaklarınıza sürdüğünüzde, ince dokulu yerlere sürdüğünüzde tahriş edebilir, yanmaya sebep olabilir. Bu yüzden bu canlıları elledikten sonra, yani ben şu anda <laughs> şu anda ben mutlaka ellerimi yıkamam gerekiyor. Zaten bana yemek memek yedirmeyecekler. Az önce yılanı ellerken gördüler. Şimdi de kurbağayı görüyorlar. Allah, ben ayva yedim, açım bu akşam. <laughs> Ama yani dokunmanızı tavsiye ederim. Acayip güzel hayvanlar. Acayip güzel. Bayıldım. Bunları şimdi bir akşamdır düşünüyorum. Güvenli olarak nereye koyabilirim? Bunlar bu havuza bir daha atlarlarsa, burada kalırlarsa açlıktan ölürler. Aa, aynı anda yapıyorlar. Şunlara bak ya. Harika canlılar ya. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Dur kızım. Bunlar yumurtladılar mı acaba? Onları merak ediyorum. Ha, bu arada e, soyu tükenen canlılardan değil ama stabil, yani artmıyor ve azalmıyor. Stabil. Dünyanın çoğu yerine yayılmış karacıl bir tür. Kara kurbağası. E, biz suda bulmamıza rağmen suya eşleşip yumurtlamak için gelmişler. İkili kordon halinde e, yaklaşık üç bin yumurta bırakıyor. üç bin yumurta, düşünün ne kadar çok. Ama şu, şu bünyeden üç bin yumurta çıkar yani. <laughs> E, kendini tehlikede hissettiği zaman böyle geriyor, kalkıyor. Şu şekilde kalkıyor. Bana alıştı. Bana alıştı artık. Benden şey yapmıyor, çekinmiyor fazla. Umarım gördüklerim kameraya yansıyordur. Harika görüntüler çünkü. Hı. <laughs> Allah Allah. Ha. Hadi bakalım. <laughs> Yavrun gibi lan. Yavrun gibi kocan. <laughs> Kocan yavrun gibi aynı. <laughs> Size, sizi bu akşam birazdan götüreceğim, salacağım. Yine aynı yere salmayı düşünüyorum da bu havuz korkutuyor. Bu havuzun suyu inşallah gelir ama geleceğini sanmıyorum çünkü baraj suyuna geçildi. Baraj suyundan sonra insanlar artık eski e, tarihi sularını onarma ihtiyacı duymuyorlar.
Bunları uzun yıllar sonra tekrar görmek beni çok mutlu etti. Şunu gördüğünüz zaman mesela siğil kurbağası e, der misiniz bilmiyorum küçük olduğu için. Ama şunu gördüğünüzde, dişiyi gördüğünüzde kesinlikle bunun bir siğil kurbağası, bizim çocukluk tabiriyle kazan kurbağası dersiniz. Değil mi? Yerim sizi, yerim, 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 yerim. Bunları yiyorlar zaten, yiyorlar. Yemeyin bunları. Bunları yemeyin. Koca göbekliğime bak, koca göbekliğime. Göbeğini kaşırım senin. <laughs> Göbeğini kaşırım senin. Senin göbeğini kaşırım. Senden makro falan da almak lazım. Gir bakayım şuraya, dur. Tamam, biraz fotoğraf mı çeksek seninle? Bir hatıra fotoğrafı çekelim mi? Bak şu şekilde kalkıyor. Şu şekilde. Şöyle ben bacakları kaldırıyor. Şu şekilde dikiliyor. Düşmanlarıyla karşılaştığı zaman böyle bir atraksiyon yaşıyorlar. Geç bakalım hadi. Hop, haydi bakalım. Evet. Şurada aşağıda havuzda yakaladık. Şurası işlem görmeyen ağaçlık, böyle ormanlık gibi bir yer. Tarım arazisi değil. Burada salacağız bunları. Hadi bakalım kızım. Hadi. Şu hemen aşağıda da zaten dere yatağı var. Oradan devam edin hayata. Sizi tekrar görürsem sevinirim. Tamam, hadi bakalım. Canlarım benim. Tam sizin yeriniz burası. Yola çıkmayın, tarım arazilerine girmeyin. Tamam mı? <laughs> Sen de uzakla gel, gel, gel. Eşinin yanına git, eşinin yanına git. Harikalar ya. Canlarım benim, tamam. Özgürlüğüne kavuştu her ikisi de. Bakın gösterim yeri. Şurası hemen su akıyor buradan. Şurada bir kaynak var, ince ince yazın da akar. Kışın daha çok su akar. Burası işlenmiyor. Burası böyle sarmaşık, değişik bir ekosistem. Ama bunun arkasında hemen tarla var. Oradaki tarladaki e, havuza düş atlamış bunlar. Havuzun suyu kuruyunca çıkamamışlar. Yakın yere, yani yürüyücü gidecekleri, eğer yuvaları öbür taraftasa gidecekleri on metre bir mesafe. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan orada? Utanmazlar. Terbiyesizler siz. <laughs> Hadi bakalım. Bay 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 bay. Görüşürüz.